Herkese selamünaleyküm. Burhan abiden sevgiler, saygılar arkadaşlar. Rise Online rehber videolarımızın bir yenisiyle daha karşınızdayız arkadaşlar. Mantis serverındayız. Burada X kasmaya devam ediyoruz. Genellikle e, klan arkadaşlarımızla beraber oynuyoruz arkadaşlar. Şu anda altmış sekiz leveliz. E, X Parti'ye geçeceğiz birazdan. Zindanları yaptık. E, görevlere ara verdik. Şu ara görev yapmıyoruz. Karakterimiz bu şekilde. Oyunun verdikleri eşyaları aldık. Şöyle itemlerimizi göstereyim arkadaşlar. Henüz karaktere bir şey koymadık. X S C'lerimiz var. İşte potlarımız, repair ember'larımız. Ee, Quiver of Eternity var arkadaşlar. Okçu olarak oynadığımız için. Bir tane bag aldık arkadaşlar. Bu bag'imiz de bu şekilde. İçine ufak tefek eşyalarımızı koyduk. Kozmetik olarak bizim karakterimizde e, şu anda görmüş olduğunuz kostüm var. Bir autolootumuz var. Bir kanat aldık. Pelerin. İki de mattamız var arkadaşlar. Şunlar da toplama araçlarımız. Bunları da e, Supply Merchant'lardan alabilirsiniz arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz kostümlerin üzerinde bakın haricen X P bonus yüzde üç yazıyor. İkisinde de arkadaşlar. Bunları kağıtla basıyoruz. Birazdan onu da göstereceğim size. Bunu çok soruyorlar. Çok sorulan soruların başında bu geliyor. Menü geliyor. Menüyü anlatacağım. O konuyla alakalı çok ciddi anlamda sorular var. Menüde neyin nerede olduğu belli değil. Hemen şuraya geliyorum. Mağazayı açıyorum arkadaşlar. Bakın burada kostüm için X P diyor. İki tane alıyorum. Satın al dedim iki tane. Şu anda çantamı açıyorum. Bakın pelerinde yok mesela. Şu anda kanatta var. Kostümlerde var. Mesela mattalara hemen basılışını gösterelim arkadaşlar. X P'yi sağ tıkladım. Gördüğünüz gibi geldi arkadaşlar. Mattayı koydum sağ tuşla. X P'yi koydum sağ tuşla. Bakın eşyayı buraya alıyor. Kağıdı buraya alıyor. Confirm tuşuna basıyorum. Tabi server yoğunluğuna göre biraz bizi bekletebilir. Şu anda yaptım işlemi diyor. Hemen bir kontrol edelim. X P bonus üç. Bunu aldık. Hemen buna tekrar basıyoruz. Üzerinizde para olacak arkadaşlar. Bu kağıtlar için. Şu anda beş yüz K. Gördüğünüz gibi bir milyon bizden para aldı kağıdı satın almak için. Bunu da takıyorum arkadaşlar. Bir tek pelerin kaldı şu anda basılı olmayan. Ona da birazdan basarız. Bu X P'lerin veya diğer kağıtların şuradan göstereyim.
Diğer kağıtların basılması bu şekilde. Gördüğünüz gibi bunların fiyatı yedi buçuk milyon. Bunların basılması bu şekilde. Bu X D C'leri nasıl basıyorsunuz? Skill bar'a koyup üstünü tıklayabilirsiniz. Ya da şuradan göstereyim. Ee, oynuyorsanız eğer R O W Assistant'la beraber buraya koyabilirsiniz. R O W Assistant'ta kısaca göstereceğim. Burada, e, genel konulara değiniyorum arkadaşlar. Hemen hızlıca çanta. Çanta aşağıda ya da I harfi ya da I harfi, I, I veya çanta butonuna basabilirsiniz. Üst menü aynı duruyor. Gene oyunu açma, kapama, karakter seç gibi. Saat, alarm, işte takvim, müziği kapat. Şurada ayarlar menüsü var. Bu da çok sorulan bir şey. Eğer gece ekse bırakıyorsam, oynamayacaksam very low yapıyorum. Canlı yayın açacaksam, video çekeceksem arkadaşlar şu şekilde medium alıp anti-aliasing gibi değiştiriyorum. Bakın benim ayarlarım şu anda. Mesela şeyi biz üç bin yetmiş kullandığımız için altmışa sınırlıyorum ben genelde. üç bin yetmiş kullandığımız için mesela performansı aldım. Kaydet diyorum. Bakın görüntü düzeliyor. Bazen bunu çok yazıyorlar yayınlarda, e, videoların altına. Görüntü çok çamur diye. O çamur görüntüsünün düzelmesinin buradaki yöntemi şu, özellikle şu keskinlik. Arkadaşlar bu keskinliği arttırırsanız motion blur da etkiliyor. Bunu da arttırırsanız kısadan bu olayı çözersiniz. Hatta şöyle yapalım. Buyurun high olarak bakalım. Şunu kapatayım bir. Şöyle. Şu F P S olayını da bir limitsiz yapalım. Bir görelim. Ben hiç daha önce bunu limitsiz denemedim. İlk kez deneyeceğim. Şöyle bakalım bize ne F P S verecek merak ettim. Şu anda high ayarlarda. Ben konuyu anlatmaya devam ediyorum. Bu mesajlar kısmı, e, Action House şu anda aktif değil. Şurası mağaza arkadaşlar. Direkt mağazaya geçiyorsunuz. Buradan istediğinizi alabilirsiniz. Bunları daha önce size zaten izah etmiştik. Yeni ürünler falan geldi. Tercihinize bağlı olarak alabilirsiniz. İşte gördüğünüz gibi bin H P veriyor. beş bin tane. Bunlar P K'cılar için. Mesela üç bin M P mana dolduruyor gibi. yüz elli M'e gördüğünüz gibi, e, Regalia of Apex geldi arkadaşlar. Bu tür şeyleri alabilirsiniz. Spinler var. Bunlar kırmak için değişik hediye, hediyeler veriyor. Bunları anlatmıştık. Ve şurası R O W Assistant arkadaşlar. R O W Assistant gene bu çubukta menüsü değişti. Tamamen değişti arkadaşlar. Ya bu çubuktan tıklıyorsunuz ya menüde Automatic Helper'ı tıklıyorsunuz ya da F on iki tuşu arkadaşlar. Biz şu anda F on ikiyi aktif olarak kullanıyoruz. Burada süremiz gözüküyor. Şu Daily Free dediği sizin bulunan premiumunuzla alakalı gelen süre. Magic Puppet Power Up'ı zaten biliyorsunuz. Potlarımızı koyduk. E, skill ayarlarımız şu anda bu şekilde arkadaşlar. Biz bu şekilde slotlarda kasıyoruz. Order olarak seçtik. Normal atak veya random'u kullanmıyoruz.
E, klanda adrenalin ben basıyorum. Arkadaşlar bazen veriyorlar. Bazen ben kendim gidip alıyorum. Unutursam onlar tedarik ediyorlar. Repair Hammer'ımızı koyuyoruz. Bir de X P boost'umuzu koyuyoruz. Bu şey için ekstradan X kağıdı. Üzerinde yazıyor yüzde otuz veriyor diye. Burada da gameplay setting var. Bakın Repair Hammer, işte partiye girmek isteyenlerin kodu. Yaratık seçeceksek atak range'i Traveler sıfır. Biz okçu oynadığımız için. Üst menüde bir de burada yardım kısmı var. Bunu daha önce anlatmıştım, olduğu gibi duruyor. Şu da üzerinizdeki parayı gösteriyor. Bu menü aynı duruyor. Gene level altmış sekiz Burhan. Tabii ufak bir değişiklik var burada, onu anlatacağım. Geçen gün hatta kanala bir soru olarak, iki soru olarak gelmiş bu. Ben önce soruyu yanlış anlamıştım, sonradan fark ettim. Şurası X yüzdemizi gösterip şu şekilde doluyor arkadaşlar. Bir de bunun yanında turuncumsu, koyu sarı gibi bir renk var. Burası da kademe kademe doluyor. Bu ikisi aynı işlemi görüyor. X barı arkadaşlar, eksi gösteriyor. Şu içinde bulunduğunuz saat, bakın akşam diyor yirmi üç on dört, yirmi üç on beş oluyor şu anda. Burası chat menüsü. Gördüğünüz gibi şu yuvarlağa tıklarsanız buralardaki değişiklikleri yapabilirsiniz. Büyütebilirsiniz, küçültebilirsiniz. Size kalmış. Tercihin siz yapıyorsunuz. Buradan ayarlarınızı yapabilirsiniz. Ben cancel diyorum. Şu kilitleme kaymasını engelliyor. Şu da taşımak için şöyle yerini değiştiriyorsunuz. Bu menüde de aynı. Kilit, işte taşıma şeyini değiştiriyorsunuz. Görünürlüğünü biraz şeffaflaştırıyorsunuz falan arka planda. Şu da silmek için arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burayı sıfırladı. Onun haricinde burası haritayı gösteriyor. Şurası görevler arkadaşlar. Buradan görevlerinizi açıp kapatabiliyorsunuz. Bulunduğunuz kampı gösteriyor. Premium'unuzu gösteriyor ve F P S. Buradaki menüler bu şekilde arkadaşlar. Alttaki menüye gelelim. Işınlan sizi Down'a atıyor. Bastım. Bakın direkt Down'a geldim. Şu görüntüyü biraz oynayalım. Fazla bir şey yapmasın. Şöyle ben gene altmışa çekeyim. Çünkü ben öyle kullanıyorum. Gerek kalmıyor başkasına. Şurada hemen küçük bir ayarlama yapıyorum arkadaşlar. Kaydet diyelim. Evet, bu şekle döndük. E, çantayı göstermiştim. Menü. E, eski menülerden arkadaşlar P hala e, binek ve petleri açıyor. Buradan değiştirebiliyorsunuz. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Ya şöyle de seçebilirsiniz. O da şey, buradan arayabiliyorsunuz ama tabii bizde şu anda bir şey olmadığı için bastığınızda göremiyorsunuz. Şöyle tekrar kapatıyorum. E, L harfi var. Mesleklerle toplayıcılığı açıyor.
Burada eskiden H harfiyle R O W A Assistant'ı, R O W A'yı açıyorduk. Şimdi değişti. Menü geliyor arkadaşlar. Bu menü de şu aşağıdaki görmüş olduğunuz menüyle aynı. Bakın buradakiyle buradaki aynı işlemi yapıyor. Şu anda menüyü tıkladım arkadaşlar. Buradan başlayalım. Spin dediğimiz biraz önce mağazada göstermiş olduğum anahtarlar. My Merchant, pazar kurduysanız gösteriyor pazarınızı. Pet Mount biliyorsunuz binekler, petler. Biraz önce P harfine basmıştık. Klanı açıyor. Dismantle, e, bu en çok sorularından, sorulardan biri. Bir eşya kıracaksanız, bir eşyayı kırmak istiyorsunuz. Hani bunu kabul eder mi bilmiyorum ama evet kabul ediyor. İtemi koyuyorsun, dismantle dediğiniz zaman bunu parçalıyor. Kırmayı çok soran vardı. Bu şekilde kırabiliyorsunuz arkadaşlar. Dismantle'ın görevi bu. Üretim dediğiniz zaman direkt şeye geliyor. Craft olan bölüme. Mesela cooking, hemen yemekleri yapabiliyorsunuz. Şöyle göstereyim tek tek. Üretim denilen kısım o. Bunlar kısa yollar, meslekler. Toplayıcılık ve meslekleri gösteriyor. Bakın biz sadece harvesting üzerine bir toplama yapmışız şu anda. Mesela skinning hiç yapmadık. Yaratıklar ölü olarak doğuyor. Gidiyorsunuz başına bıçakla topluyor gibi veya balıkçılık yapmadık. Biraz ağaç kesmişiz. Ee, bir mining işlemimiz yok. Kazı, kazı da şurada e, arkeoloji. Arkeoloji de yapmadık arkadaşlar. Yetenekler dediğimiz skill barımız arkadaşlar. Bizim şu anki skill dağılımımız bu şekilde. Master onu açmak için sekize verdik. Biz okçu oynuyoruz. Full okçu veriyoruz. Kalanları da Scout'a verdik arkadaşlar. Şu andaki skill dağılımımız bu şekilde. X Premium'umuz olduğu için biz de gördüğünüz gibi sıfırlama reset. Hemen bastığınız zaman para istemiyor. Şu anda kullanacağımız bir skill point de yok. Hepsini basmışız. Bu da onu gösteriyor arkadaşlar. Karakter bilgisi gene bildiğiniz gibi U'ya basıyorsunuz ama bu menüler tamamen değişti. Hemen şuradan K'ya da basayım göstereyim. Bakın skill bar da değişti. Önceki gibi değil. Benim hoşuma gitti. Gayet şık. Şurada ortada artı eksi çıkıyor. Level atladığınız zaman basabiliyorsunuz. Hemen U'ya basıyorum. Karakter ekranda değişti. <clears throat> Bu görüntü de hoşuma gitti arkadaşlar benim. Stat, stat sıfırlama da burada. Biz hepsini bastık gördüğünüz gibi. iki yüz elli beş dex, doksan yedi health. Şu anki durumumuz. Bu şekilde atağımız ve defansımız gözüküyor. Şurası rezistanslarımız gördüğünüz gibi. Daha açılmamış bazı bölümler var. Tabii üzerimize taktığımız kıyafetler, elbiseler buraları etkiliyor arkadaşlar. Solda da menü var gördüğünüz gibi. Klana geçebiliyoruz. İşte klanı yönetebiliyorsunuz buradan. Gördüğünüz gibi. Tekrar klana geçeyim. <clears throat> Klandaki binalar, işte boss, quest gibi şeyler burada menüde. Crafting gene buradan açılabiliyor. Hemen U'ya basıyorum. Toplayıcılık meslekler life skill olarak geçiyor. Burada gördüğünüz gibi skill'lerimiz var. Burası arkadaşlar bölümü. Gördüğünüz gibi bizim eklemiş olduğumuz arkadaşlarımızı görüyorsunuz. Blok listede görebilirsiniz engellediğiniz kişileri. Burada da emojiler, o hani mağazadan satın alıp da basıp kullandıklarınız ifadeler var arkadaşlar. Bunları da skill bar'a alabiliyorsunuz. Şurayı bitirdik. Main menü ana menüyü açıyor. H'ye bastığınızda. E, Lucky etkinlik açıldığında Lucky'yi gösteriyor. Kim ne kadar kazanmış. Kingdom Overview bu krallıkla alakalı arkadaşlar. Bu menü hemen hemen aynı duruyor öncekiyle beraber. Krallıkları ilgilendiren konu. Burası sıralama. Sıralamayı görebilirsiniz buradan. Şöyle bakıp. Bakın biz doksan sekizde gözüküyoruz. Henüz bir N P kasmadık biz. X üzerine şey yapıyoruz. Otomatik Helper'ı biliyorsunuz zaten göstermiştim. R O W A ya da R O W A Stand. Biz kısaca R O W A diyoruz. Bazen R O diyoruz. Dungeon'lar, zindanlar burada arkadaşlar. Zindanlara buradan tıklayarak giriyorsunuz. Party Matching'de parti aramak için şuradan basıyorsunuz. Sekiniz açılıyor arkadaşlar. Ona göre seçiminizi yapıyorsunuz. Bu harita. Haritayı büyütüyor arkadaşlar. Sağ tuşla kaydırıyorsunuz. Bakın biz şu anda tondayız. Gördüğünüz gibi. Bu da haritayı gösteriyor. Bu da görev günlüğü. Buradan tüm görevlerinizi şu şekilde rahatlıkla görebiliyorsunuz şu anda. Bakın seksen dört seksen altı diyor. seksen dört seksen dört seksen altı gibi seksen level X'leri bu şekilde görevler buradan takip edebiliyorsunuz arkadaşlar. Şu main menüye bir basalım. Main menü bu şekilde geliyor. H'ye bastım. Tekrar geldi. Store mağaza, işte support. Şuradakiyle aynı işlevi yapıyor. Şu şu anda çalışmıyor. Setting ayarlarınız karakterde seçimine bir şeye atıyor arkadaşlar. Oyundan çıkma bölümüne atıyor. Tekrar H'ye basıyorum. Bu da Quit Game aynı işlemi yapıyor. Karakter Adventure, Kingdom, Trade, Others diye geçiyor bu menüler. Zaten buraları size anlattım ama üstünden hemen kısaca geçeyim. Karakteri gösteriyor. Ee, çantanız, skillleriniz, toplayıcılık ve meslekler, craft bölümü. Dismantle, bakın Shift artı D diyor. Shift ile beraber D'ye basarsanız da parçalama bölümü açılıyormuş. Paint. Burası da pet ve binekler. Şu aşım şu anda çalışmıyor. Henüz gelmedi arkadaşlar. Quest Journal, biraz önce görev günlüğü, parti arama, dungeonlar, işte zindanlar, R O W A. Daily Quest'te bu şey aynı işlemi yapıyor. Şöyle şu anda çalışmıyor, açılmadı. Şu günlük giriş ödülleri, şu tepedekiyle aynı işi yapıyor arkadaşlar.
Hemen E'ye basıyorum. Mastercard çalışmıyor. Şu kralları gösteriyor. Harita, sıralama. Bu da eventleri gösteriyor arkadaşlar. Şu anda aktif olarak gözükmüyor. Trade, ticaret. Buradan pazar kuruyorsunuz. Buradan da Auction House'a giriyorsunuz. Auction House'da bir takım sıkıntılar var. Düzelecek. N F T burada şu anda aktif değil. Henüz yok. Klanı gösteriyor. Arkadaşlarınızı veya blok listeyi. Biraz önceki gördüğünüz emojiler, danslar. Kozmetikle alakalı işlemler. İşte biraz önce yapmıştık. İtem kilitleme. Bu chat makrosu hani bir, iki, üç, dörde yazıyorsunuz da basıyorsunuz seri seri ekrana getiriyor. O item recovery, itemi geri getirmek için. Bizim herhangi bir itemimiz yok. Bu da rune slotu arkadaşlar. Rune basmak istediğiniz eşyayı buraya atıyorsunuz. Rune penceresi açılıyor. Bakın iki tane rününü koyuyorsunuz falan filan. Daha önce e, rünle alakalı bir açıklama yapmamıştık. Daha sonra bunun bir şeyini çekeceğiz. Videosunu çekeceğiz arkadaşlar. Burada rünleri göstereceğiz. O yüzden kısa geçtim. Bu menüler bu işe yarıyor. Bu çok sorulan bir soruydu arkadaşlar. E, chatte bazen sorunlar olabiliyor. Özellikle P M'lerde. E, bakın şu anda mesela klandan yazılmış. Biz hepsideyiz. Kaçırmışız. Gözümüzden kaçmış mesela. Global yazışmaları. Bölge burayı gösteriyor. Klan parti. Bu şekilde yazışmalar var arkadaşlar. Genel olarak oyundaki temel şeyler bunlar. Zaten N P C'leri daha önce göstermiştim. Dorion'u bir canlı yayında gösterdik, tanıttık. O yüzden bu arada herhangi bir şekilde videoyu eklemiyorum. Lunaskar aynı duruyor. Şeyde bir değişiklik var arkadaşlar. Hadar ve Hagar'da moblar değiştirilmiş. Yeni moblar gelmiş. Eski moblar, e, bir takım değişikliklere uğramış. Satirler gitmiş gibi mesela, öyle anlatayım. Yeni birkaç tane mob gelmiş. O şekilde. Şu anki durum bu şekilde. Bizim karakterimizde işte bin yedi yüz yetmiş, e, B P'si var arkadaşlar. Karakterin durumu bu. Eksimizi kasıyoruz. Şimdi beni partiye bekliyorlar. Partiye gideceğim ben de. Kasmaya devam edeceğiz. Zaten R O W A Stand'da gösterdim. Bu menü de tamamen değişti. Yaptığınız işlemlerde Apply'yi unutmayın. Mecbur bunu tıklayacaksınız arkadaşlar. Bunları zaten şeylerini mağazadan direkt alabiliyorsunuz. Buradan kendiniz istediğiniz şekilde. Hatta üçüncü sayfada mıydı o? Magic Puppet burada. Evet, bunlar da buradalar. Çeşitli sitelerde bunlar da T L ile satılıyor. Bunları da oradan tedarik edebilirsiniz veya pazardan alabilirsiniz arkadaşlar. Bunları daha önceki videolarımızda anlatmıştık. Burada çok menüde bir değişiklik yok. Premium şeklimiz de bu. Gördüğünüz gibi şu anda X Premium'umuz var. Farm'ı da ekleyeceğiz. Levelimiz düşük olduğu için farm'ı almadık. Birkaç gün içinde farm premium'u da buraya ekleyeceğiz arkadaşlar. O da lazım olacak. Temel olarak bilinmesi gerekenleri anlattık. Şu anda en yakında yetmiş skillimiz var.
Skill book isteyen onu da göstereyim. on beş skill book yirmi beş milyonda para istiyor. Archer'ların yetmiş beş leveldeki temel skill'lerinin başında geliyor. Seri vuran altmış skill'inin yerine açılan yetmiş skill'i. Daha sonra bir yetmiş üç var kör etme. Bir de mantar var arkadaşlar. Biz buna mantar, mushroom'dan dolayı mantar diyoruz. Bunu da yere atıyorsunuz. Buraya takılan, e, rakip oyuncuların yavaşlamasını sağlıyor bu skill. Bu da kör skill'i. Bazen tutuyor, bazen tutmuyor, bilemiyorsunuz. Oyunun bir yüzdesi var. Master'da da işte on olacağız arkadaşlar. Şunu açmaya çalışıyoruz. Şu ikisi beraber açılıyor. Herhangi bir şey istemiyor. Bunları daha önce anlatmıştım. Scout'ta bizim açacağımız bir şey şu anda yok. Yani Archer oynadığımız için tabii şu, e, gördüğünüz gibi Archer'larda çalışmaz diyor. Asaslar için önemli. İlerleyen dönemde level kastıkça bakacağız. Şu anki durumumuz bu şekilde. Premium'umuzu aldık. Gördüğünüz gibi kozmetiklerimizi gösterdik. İşte kostümlerimiz, kutu toplamalarımız, mattalarımız, pelerimiz, kanadımız. Şu anda bunlar var. Şuna paramız olmadığı için şeyleri alamadık. Regaliyaları henüz almadık. Bu şekilde oynuyoruz arkadaşlar. Şuradan silahımızı da takalım. Bu şeyi de göstereyim size karakterden. Şu anki atağımız dokuz yüz kırk. Defansımız da üç yüz elli oyunun verdikleriyle arkadaşlar. Bunlar zamanla gelişecek. Bizim oyun şeklimiz şu anda böyle. Yemeklerimiz var. Hemen şuradan beklen göstereyim. Zindana girdiğimiz zaman bunlar genelde kullanıyoruz. Şunlara çok ihtiyaç duymadık. Bunlar P K'da kullanılacak. Lazım olursa diye dagger'ları ay-, ayırmıştık. Şimdi yenileri, sunshard'lar, golden snake'ler düşmeye başladı. Bunları da çöpe atacağız artık. Onları kullanacağız. Şu da yedek bow'umuz. Yeni bir bow alana kadar. Bunu yedek tutuyoruz. Lazım olursa diye zindanlar için. Üçüncü begimizi henüz açmadık. İhtiyacımız yok. Şu alt kısmı şöyle göstereyim. Bakın kullanamıyorsunuz. Üst taraflar var. Bekte alt kısım yok arkadaşlar. Yani bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, beş. Toplamda yirmi. Şu alt kısmı kullanamıyorsunuz. Burası birinci çanta olarak geçiyor. Burası ikinci çanta. Şurası da üç. Buradaki de bu şekilde arkadaşlar. Bu karakter penceresinde de küçük değişiklikler oldu. Onu da göstermiş olalım. Bunun dışında şu anda temel olarak anlatacağımız pek bir şey kalmadı. Zaten teleportlar aynı duruyor. Haritalarda bir değişiklik yok arkadaşlar. Ee, Dorion'a Hadar'a direkt geçmek için bir kanal eklenmiş. Oradan direkt Hadar tıklayıp girebiliyorsunuz. Aa, üzerimizde para yok. Hemen gidelim bir de para alalım. Şu anki çarımızın durumu böyle arkadaşlar. Abone olmayı, yorum yapmayı ve beğeni bırakmayı lütfen unutmayın. Şu anda karakterimizi anlattık. Arkadaşlarımızla beraber kasmaya devam edeceğiz. İsa arkadaşımız da şu anda canlı yayında bizi bekliyorlar. Ben de şimdi oraya geçeceğim.
Şöyle bankadan hemen üzerimize bir milyon bir para alalım. Üzerimizde bulunsun arkadaşlar. Karakterimizin durumu bu şekilde. Işınlanmak için o parayı kullanalım. Yeni videolarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.